Kapat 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 kapat. Hayır hayır, gelme gelme. Oy. Ufaklık sen beni öldürecek mi? Vallahi ufaklık öldürecek beni. Lan. Ölür müsün? Ufaklık ölür mü? Selamlar millet. Minecraft Survival'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölümü çekeli bayağı bir süre oldu. Çünkü bazen sıkılıyorum oynamaktan ve başka oyunlara yöneliyorum. Harika bir Seven Days to Die, gerçekçi Minecraft diye geçen Seven Days to Die serimiz var. Biraz onunla oynadım. Hala da oynuyorum şu anda seri seri. Onu şu anda hızlı bir şekilde çekip çekip atıyorum. Ama tabii Minecraft'ta da arada bir özlemiyor değiliz açıkçası. Bugün ne yapacağız? Geçen bölümde ne yaptığımızı pek hatırlamadığım için bu bölümde kafama göre bir şeyler yapmayı deneyeceğim. Hazır ayağımda da altın zırhım varken dedim ki acaba gidip de Nether'a biraz altın mı kassak? Bunun için öncesinde biraz kazma aldım yanıma. Az miktarda meşalemiz var ama bakalım şuradan birazcık da blok alalım. Bu arada balık tuttum bölüm arasında şöyle bildiğim manuel olarak ve bayağı bir balığım oldu. Bayağı bir dedim 17 tane. Şimdi orada biraz altın kazalım. Altınla birlikte XP kasalım. Deriye ihtiyacımız var ya, kitaplık yapmamız lazım. Altını kazdıktan sonra da buradaki piglin miydi? Hoglin miydi? Hoglin domuz olandı galiba. Neredendi lan? Yolu unutmuşum ha. Şöyle. Burada ne varmış? Ha, burada da 45 tane altın varmış. Güzel. Hatta dur, bayağı bir altın varmış. Gel bakalım. Güzel. 64 tane de burada altın varmış. Şöyle bir külçe yapalım o zaman. 7 tane oldu lan. Çok az çıktı be. Piglin görürsem altın atacağım. Altın görürsem kazacağım. Şuradan aşağı inelim yine. Burada altınları bayağı bir kazmıştık ama. Ha, kuvars da kazabiliriz bu arada. Çünkü o ne lan? Gasta bak. Allah Allah ya. Bu arkadaş oraya da sıkışmış. Şöyle bakalım oraya doğru gidebilir miyiz? O arkadaşı bir dövelim ya. Şu tarafa bakalım. Yok. Bu adam bizi darlayacak. At. Yık yık buraları ha. Hadi gel. At bir daha at. Allah, vuramadım. Yanıyorum. Hop, vuramadım. Gel. Bir daha at. Evet. Bu kadar. Sen bu kadarsın dost. Allah, düşmeyelim. Ulan Seven Days'te de sürekli düşüyoruz zaten. Çık abi. Şu gözyaşı var ya, gaz gözyaşı, onun için aldım. Acaba altın nerede var? Şimdi bu taraf bazalt biyom olduğu için şey yapmayacağım. Orada bir tane piglin abi var. Burası bizim yol. O tarafa gitmeyeceğim. Şu tarafta bir yolumuz vardı. Şöyle. Buradan da bir yerlere gidiyor. Merhaba abi. Birazdan geleceğim. Birazcık da altın kasayım da. Bana daha çok bu yeni bir yeşil böyle ağaçların falan çıktığı yerler var ya, oralara gitmek istiyorum. Ha, şurada altın varmış. Altın kazınca da dövmüyor değil mi bunlar bizi? Şöyle kendime bir yol yapayım buraya. Şunları bir kazalım. Herhalde kazınca almıyordur ya, o kadar da değildir. Allah'ın altını sonuçta, değil mi? Ya bu benim yeni Nether güncellemesinde en çok beğendiğim şey Nether'a altın eklenmesi ya. Gerçekten harika bir şey. Burada kuvarslar var. Yani XP için aslında kuvarsları da alabiliriz. Ama yani ben her şeyi halledip ondan sonra mı acaba yapsam? Merhaba abi. Çünkü ben ölürüm ölürüm, XP'm gider. Neden XP istiyorum? Yani XP ve deri istiyorum. Çünkü kitaplık yapacağım. Kütüphane yapmam lazım. Ha, burada crafting table'ımız varmış.
Ve o kütüphaneyle bir servet kazma falan çıkarmaya çalışacağız. Yani büyü basmadığı sürece bir şey ifade etmiyor. Servet kazma yapıp yerin altında bir sürü şeyimiz kalmıştı. Elmasımız kalmıştı. O elmasları kazmak istiyorum. Şu tarafa gidelim mi? Bu tarafta ticaret yapmıştık bölümün birinde hatta. Videosu vardır onun. Burada altın, şurada altın mı o? Yoksa piglin mi o? Altın. Evet, buradalar bak. Çekil ama önümden, çekil önümden. Bana nasıl saldırmışlardı, üzerimde altın zırhım yoktu. Allah, bura neymiş? Şöyle ışık atalım. Şurada altın gördüm, bunları da alalım. Burada bayağı bir altın varmış, bunları da kazalım. Kaz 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 kaz. Of, altın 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 altın. Leri öldürebilirim ama bilerek hani mümkün olduğunca hayvan öldürmemeye çalışıyoruz. Bir tek balık işte, onu da tutuyorum zaten. Tuttuğum için zaten ölmüş oluyorlar. Gerçek dünyadaki gibi tuttuğum balığı tekrardan bırakabiliyor olsan güzel olurmuş suya. Ama olmuyor. Kovayla yakalarsan ancak. Ha, biz buradan geldik herhalde. Merhaba abi. Şöyle bakalım. Bir stack daha olmuş. Hatta 3 tane daha üstüne gelmiş. Güzel güzel güzel. Bayağı iyi. Sürekli taba basıyorum bu arada. Envanteri açıp kapatmak için. Yine 7 Days'ten alışkanlık. Hoppa! Vallahi sızladım. Dedim ki kesin düşeceğim. Ya ben kesin düşerim. Minecraft'ta sürekli ölüyorum çünkü. Ama mesela 7 Days'te ölmedim. İlginç bir şekilde herkes Minecraft'ta ölmez, 7 Days'te ölür. Ben 7 Days'te hiç ölmedim daha. Ölüme çok yanından geçtim. Çok yaklaştım ama hiç ölmedim. Valla açıkçası arkadaşlar bu bölümde ne yapacağım? Minecraft'ta pek de yapacak bir şey gelmiyor aklıma. Öğretici şeyler çeken bir kanal olsaydım farmlar falan kurardım ama yani ben o kafada değilim. Yine kurarım belki de hani canım çekerse. Ben daha çok hani böyle maceraya atılan kafada oynuyorum ya. Bütün oyunları öyle oynuyorum açıkçası. Bir tek Minecraft'ta değil. Yani daha macera böyle hani olması lazım benim için. Yani yapacak pek bir şey bulamıyorum. İşte diyorum ya, bazen tıkanıyor oyun. Hayvan öldürmeyeceğiz dedik. Hayvan öldürmeyince haliyle işte işler uzuyor mesela. Dediğim gibi inekleri öldürseydim şimdi derilerden kitap yapardım. Çünkü kağıt kasıyoruz çok rahat. Bir sürü şeker kamışı ekmiştim. Onlar büyüyor. Hayvan öldürmezsek de deriyi ancak işte böyle piglin abiler verecekler de 5 tane mi falan var evde. Bayağı bir topladık ama gerçekten yani altın kasmak istiyorsan hiç yeryüzündeki madenle falan uğraşmayacaksın. Geleceksin abi burada. Müthiş ya. Dünyanın altını var. Hem bu altınları toplayacağım dediğim gibi hem de aslında amacım yani bu kaleler maleler, yeni gelen kaleleri falan keşfetmek. Sonra yeni gelen dedim 1.16 ile gelen, aslında 1.16 gelen neredeyse bir sene olacak ama hani ben oynamadığım için o zaman zarfında yazın başında geldi sanırım. Ben de yazları aslında çok da oyun oynayamıyorum. Çünkü yazları benim kendi işlerim çok aktif oluyor. Yoğun oluyor daha doğrusu, aktif oluyor derken. Yani bu kanal benim bir tık hobim açıkçası. Ah, bir gaz daha. Merhaba. Hadi gel. Tükür tükür tükür. Allah, vuramadım ya. Bir daha gel. Hadi, vurdum mu? Vuramadım. Gel.
Burası o bazalt deltasının oraya gidiyor bildiğim kadarıyla. Ay! Allah! Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Yanlışlıkla vurdum, yanlışlıkla vurdum. Abi gerçekten Allah, hepsi bende. Çekil. Çekil. Ölecek. Öldük. Öldük mü? Ölmeyelim. Lütfen ölmeyelim. Koşamıyoruz. Lütfen ölmeyelim. Kaçıyorum. Kaçmaya çalışıyorum. Kovalıyorlar. Kendimi bir yere gömüp bunları acaba öldürmeye mi çalışsam? Öyle daha mı iyi olur? Deniyorum. Geliyorlar mı? Vallahi geliyorlar. Gel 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 gel. Kaç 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 kaç. Allah, canım da var ya kıç kadar. Bir yerden 3 kareden falan düşersem öldüm. Geliyorlar mı hala? Hala geliyorlar ya. Bunlar beni şimdi sonsuza dek kovalayacaklar mı? Aha bir de yolumu kaybettim. Bir tane kalmış. Yemek yesek o arada. Şuradan. Şöyle. Şöyle. O yemeği yemeseydim şu an ölmüştüm vallahi. Allah, bunlar da burada. Geliyorlar mı? Geliyorlar vallahi. Kaç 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 kaç. Çekil abi çekil. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Aman yarabbi, bu nasıl bir kovalamacı oldu. Şimdi elime blok almam lazım. Blok almam lazım. Blok aldım. Çıktım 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 çıktım. Kapat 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 kapat. Hayır hayır, gelme gelme. Oy. Ufaklık sen beni öldürecek mi? Vallahi ufaklık öldürecek beni. Lan. Ölür müsün? Ufaklık ölür müsün artık? Allah'ım, ufaklık öldürdü beni. Üf, ben Minecraft'ta ölmekten yoruldum. Minecraft beni öldürmekten yorulmadı ya. Neyse ki yakın yerde öldük. Gidip eşyaları alabiliriz. Hala bana saldırır mı acaba? Böyle bir eşyalar alalım. Saldırıyor mu? Sanırım saldırmıyor. Bak yine XP'lerim gitti. Altın zırhım nerede? Lan altın zırhımı aldın mı? Bak almış altın zırhımı. Oo, bunların hepsi burada. Burada biraz biz XP mi kassak, ne yapsak şimdi ya? Burayı bir kapat. Bana bak. Altın zırhımı alabilir miyim? Güzel. Alayım o zırhı. Zırhlarımı almış bir de giymiş ya şerefsiz. Şu anda deliriyorlar. Sesleri duyuyorsunuzdur. Abo. Burada resmen ufak bir farm yaptık ya. Şöyle şunu açtığım anda ufaklık gelecektir. Ufaklık. Oğlum ufaklık çok fena vuruyor. Allah'ım ya Rabbim, dellendirdiler beni. Gene leveller gitti bak. Ben iyi ki toplamamışım. İyi ki level kasmamışım. Bunlar belli ki gidip buraya ne lan? Zombi var burada. Allah Allah. Sizi peki ben buraya sıkıştırsam olur mu? Ufaklıkları. Çünkü sıkıntı olan ufaklıklar. Ha öyle diyorsun. Koyamıyoruz mu? Biraz gitsene ileri. Şş, azıcık ileri git. Ben seni oraya bir tıkayım. Olur mu? Gitmeyeceksin değil mi? Aha gitti. Evet, bunu tıkadık. Abiler de burada vallahi. Galiba ben size biraz keseceğim.
Ufaklık yok değil mi? Aha ufaklık var. Ufaklığa vur, ufaklığa. Bayağı böyle bir farm yaptık ya. Güzel oldu, güzel. Ama bunlar bitmeyecek mi? Ama ufaklık, ufaklık, ufaklık gelme. Ufaklık bak orada, bak bak görüyorum. Oo bayağı bir kastık. Çok iyi oldu ya. Bir tane daha var galiba orada. Ufaklığa girmek istemiyorum. Selam. Buraya, oo büyük geldi. Ufaklığı da öldürsek de öyle girseydik keşke. Bunu açtığım anda ufaklık bana sal. Allah büyük de geliyor. Allah kaç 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 kaç. Yine öleceğim, yine öleceğim, yine öleceğim. Huy. Kendimi nasıl sakladım gene buraya ya. Oğlum şu zırhları bir giy. Vallahi billahi ya. Hep aksiyon. İşte ben bunları seviyorum ha. Bana bunlarla gelin ya. Benim olayım bu işte bak, aksiyon. Gel. Burada kaldık herhalde böyle. Burayı temizledik herhalde. Bir gidelim bakalım. Şu anda bunlar bize kızgın. Hala kızgınlardır muhtemelen. Şunları da toplayalım. Oo, iyi iyi. Güzel ya. Şimdi bunlar bize kızgın ya. Biz bence dünyaya geçelim. Biz dünyaya geçelim, biraz dünyada takılalım. Çünkü bunlar <laughs> bizi yaşatmazlar burada. Buraya da gelirlerse belki kızgın olurlar. Burayı da bir kapatalım şöyle. Oh be. Şimdi bir ganimete bakalım. Keskinlik 2 altın kılıç. Altın kılıç. Birazcık daha altın gelmiş. Ben şimdi artık bunları buraya atıyorum. Şimdi şunlara bakalım büyümüşler mi? Oh burası ne güzel. Şunlar niye büyümüyor ya? Havuçlar ne durumda? Oo, havuçların hepsi büyümüş herhalde. Aynen aynen. Şu havuçları bir hasat edelim. Bir tanesi büyümemiş orada gördüm. Islanmıyor herhalde oralar. Evet oralar ıslanmıyormuş, o yüzden büyümemiş. Tamam. Problem yok. Yemek ihtiyacını çözdük de havuç yemek istemiyorum. Gerçi bir sürü de altın kasıyoruz. Altın havuç mu yapsak? Altın havuç bayağı bir çünkü iyidir yani. Karın doyurur. Normal havuç doyurmuyor. Patates ve buğday çok fazla. Şuraya da ayrıyetten buğday ektim. Patatesler de büyümüş. Patatesleri de şöyle bir hasat edelim. Oh şu var ya, öyle güzel bir his ki. Minecraft'ta en güzel şey bu. Siz ıslanmıyorsunuz mu? Niye böyle oldunuz? Buraya gelmesi lazım. 1, 2, 3, 4 gelmesi lazım buraya aslında. Neyse. Biz sadece şöyle ıslak gözüken yerlere ekelim o zaman. Yani bunları da aslında şey yapacağız. Yani trade için kullanıp zümrüt kasmak için biriktiriyordum ama pahalı satıyor birazcık ya. Biliyorum şey diyeceksiniz bana. Abi işte köylüleri zombiye dönüştür. Ondan sonra tekrardan normale dönüştür. Birincisi o bir yani hile. 3 kağıda giriyor. Ben onu çok sevmiyorum.
Yani adamı kendim bile bile zombi yapıp ondan sonra aa bak yani ben seni iyileştirdim, hadi bana ucuz mal sat. Yani bu çok <laughs> etik bir olay değil açıkçası. O sebepten de onu pek yapmak istemiyorum. 20 zümrüte kitap alıyoruz şu anda. Tamir kitabı aldığımız bir köylümüz var. Ama şu anda aslında en mantıklı şey deri kasmak. Valla deri içinde hayvanları öldürmek istemiyorum dediğim gibi. Ama en azından bir kitaplık yapana kadar bir şeyler yapsak mı? Sonuçta hayatta kalmaya çalışıyoruz değil mi? Zorda bayağı zormuş. Ben zorda tabii ki oynadım daha önce ama videoda performansı düşüyor insanın ya. Oynama daha dikkati dağılıyor. Sürekli konuşuyor vesaire. Güzel. Bayağı bir ektik. Bayağı bir patates. Artık ekmek de yiyebiliriz. Bu bayağı güzel oldu. Patates de yiyebiliriz. Ben şimdi o zaman bu patatesleri pişireyim. Ha, burada bir de yosun pişiriyordum. Patates pişirelim. Patates yiyelim birazcık. Bunlar bizi unutmuşlar mıdır ki acaba? Gitsek mi tekrardan? Gidip bir denemek istiyorum şansımı ama. Şuraya bir kitap yazalım. Kaç tane? Oha, kocaman caps lock açıkmış. Kitap desek. Bir kitaba bir deri. Aa, bir deriye bir kitap mı yapılıyordu? Peki o zaman 3 kitaba bir kitaplık yapılıyor. Yani bizim o zaman şöyle 3, 6 desek bir 10-12 tane kitaplığa ihtiyacımız var o zaman. 12 çarpı 3'te 36 tane falan deri gerekiyor bize. Bizde kaç deri var? 5 tane deri var. Oo. 5 deri kimseye yetmez. 5 deri yetmez. O zaman altınları alıp tekrar gidelim. Üstümüzde altın zırhımız da duruyor herhalde. Evet. Hadi bir gidelim bakalım. Bir giriyormuşum direkt saldırıyorlarmış. Aa, burada da 8 tane derimiz varmış. Güzel. 5 tane orada vardı. 8 tane daha 13 tane oldu. Uuu, sesler, bağırışmalar falan. Aa, saldırıyorlar. Saldırıyor mu? Merhaba. Yo. Saldırmıyorlar sanırım. Güzel. Unutmuşlar bizi. Gel bakayım. Saldırmaya mı geliyor? Vallahi saldırmaya geliyor gibi ha. Vallahi saldırıyor. Allah, gene öldük ya. Sıkıldım ölmekten artık ya. Oy. Evet, hiçbir şey değişmemiş. Evet, o zaman dünyaya geri dönüyoruz. Bunların kızgınlığı bize ne zaman geçecek acaba? Of, gece olmuş. Oo, ayın güzelliğine bak. Bir daha uyuyalım bakalım. Zombileşmiş piglin koymuşlar onların adına. Evet ya, dünyada ya da yapacak bir şey bulamıyorum ya. Köylülerimize gitsek bir şeyler takaslasak diyeceğim. Patates, havuç. Havuçları satmaya mı gidelim? Onun için de tekrar Nether'a geçmem lazım. Ölme eşeğim ölme ya. Vallahi adamlar bütün elimizi kolumuzu bağladılar, görüyor musun? Ne yapsak? Kule falan mı yapsak şuraya bir tane mesela? Gözetleme kulesi gibi. Şey düşünüyorum. Şöyle gidelim size de göstereyim. Şöyle mesela şu denizin ortasına belli bir yükseklikte şöyle bir Şey yapmak istiyorum. Mesela şurada gardiyan vardı. Orası olmaz. Şu tarafa doğru suyun üzerine şöyle yukarıya doğru bir mob farmı inşa etmek istiyorum aslında. Aklımda da o var. Neden suyun üzerine derseniz genelde yani başka kanallardan da bakarsanız genelde mob farmları suyun üzerine inşa. Aha, orada bir şey var. Oo, bak şurada da ışık var. Suyun üzerine inşa edilir. Çünkü suyun olduğu yerde mob doğmadığı için ve belli bir yüksekliğe de gidiyorsun. Şurada bir şey gördüm. Işık gördüm. Belli bir yüksekliğe de gittiğin için. Aha bak burada burada. Aynen, burada ne var? Burası ne böyle? İn bakayım. Dur. Şöyle bir geç. Hop, suya çık. Tekrar bir görelim. Şurası. Neymiş burası? Ama içine girince de zifiri karanlık oluyor. Böyle bir daldım ama. Oo, burada böyle bir su altı yarığı var. Kanyonu. Şu an oraya dalamayız ama. Nefesimiz yetmez. Bilerek suyun üstü yapar çünkü suda mob doğmaz. De dibinde doğabilir ancak. Yani bayağı bir yer kazanırsın. Çünkü hani oyunda 128 blok mantığı var ya. 128 blok ötedeki ötesi senin 128 blok ötende canavar doğmaz. Ve 20 blok yakınında da doğmaz. 20 ile 128 blok arasında doğar. O yüzden hani doğmadığı zaman senin yaptığın mob farmının verimi daha yüksek olur. Daha çok mob doğar. Ha, burada da bir yermiş. Buraya girdik mi biz? Bir dalalım bakalım. Boğulmuşlar var mı burada? Suyun altı niye bu kadar karanlık? Ha, burada boğulmuşlar var, evet. Gel. De. Nasıl savaşacağız seninle? Nefesimizi tutamıyoruz. Kürekle vurmazsam daha kolay öldürürüm tabii. Oo, çoklar bunlar. Şeylisi var mı acaba? Bu çatal fırlatan var ya, trident. Trident fırlatan. Trident fırlatan yoksa sıkıntı yok. Kayıtlarız bunları suyun içinde de. Gel. Biri öldü. Ya aslında zombi spawner falan bulsak onu da size gösterebilirim. Hani spawner'dan farm yapmayı da gösterebilirim de onu da bulamadık. Ben yayın dışı oynamıyorum. Yani video dışı oynamıyorum. Video dışı oynasam aslında bir yerler keşfederim ama video dışı oynamıyorum dediğim gibi. Hem bölünmesin istiyorum. Çok az oynuyorum. Burada bir şey. Hah, burada. Gel. Tabii burayı kırmamız lazım onun için. Öleceğiz bunu kıralım derken. Hadi. Aç oğlum şunu. Lan niye açmıyorsun? Öleceğiz. Dur. Ah, oyun kastı. Dur tamam, nefes alıyorum. Şu magma bloğu beni hızlıca suyun dibine çekmesi gerekmiyor mu? Niye çekmiyor? Heh, aynen böyle. Çekti. Gel bakalım. Demin niye açılmadı bu? Heh, hazine haritası gene. İyi. Bu da bir şeydir. Oğlum niye almıyorsun? Güzel. Burada başka da yok herhalde. Suyun böyle yük üzerine doğru bir mob farmı kursak oradan aslında deri elde edebilir miyiz? Mob farmından deri nasıl elde edeceksin? Edemezsin.
Ama en azından yine XP elde ederiz. Çünkü End'e gidip bir Enderman şeyi kurana kadar ya da dediğim gibi oyun dışı benim oynayıp bir dungeon mangeon öyle bir şey bulmam lazım. Şurası Gardiyan Tapınağı'nın olduğu yer galiba. Aman ineğimiz yok, bize kazma efekti verme. Neydi? Kazma yorgunluğu muydu? Ondan verme bize. Üf, ama çok güzel ya. Oralara girmek isterim aslında. Bir de buzula gidelim bakalım. Buzulda ne varmış ne yokmuş. Yani şu buzula bir çıkalım. Buraya çıkmamıştık çünkü. Şunu da ver bana abi. Alabilir miyim? Lan yatma. Çık. Burada ayılar vardı. Ayılar da bizi yemesin. Yanımıza şey de almadık bu arada. Yatak da almadık. Gece olursa patlayabiliriz. Bunu ipeksi lazım değil mi bunları almak için? Evet. Burada bir şey var mı? Şurada bir şey görüyorum. Oraya bir gidelim bakalım. Burada da hiçbir şey yok. Bu nasıl buzul ya? Ha, ayılar burada. Ayılar saldırıyordu değil mi? Ayıcık. Gelsene. Korkuyorum ya, onlara gitmeyeceğim. Bak şurada bal kabakları varmış. Onları alalım. Çok da bir yer keşfedemedik. Ama bu bölümü atacağım. Minecraft çünkü bekliyorsunuz. Hem birazcık da muhabbet ettik bu bölümde. Kanal çok yeni biliyorsunuz. Hem beni biraz tanımış oldunuz. Çünkü ben yapacağım yani. Çok inanılmaz keyif alıyorum video çekerken. Hem muhabbet ediyoruz. Çok eğlenceli oluyor açıkçası. Yorumlarda da birkaç arkadaşım yorum yapmaya başladılar. Onlarla yorumlaşmaya da başladık. Gerçekten bu insanlar boşuna yapmıyorlarmış oyun kanalı olayını. Gerçekten çok eğlenceliymiş. Benim bir de müzik kanalım var. Onu da açıklamaya bir yerlere bırakırım. Merak edenler neden müzik kanalım var derse ben aslında müzisyenim arkadaşlar. Şöyle bir inelim bakalım. Evim evim güzel evim ya. Ya inşallah bölüm arasında falan oynarım. Yani şöyle bir şey var. İstek gelecek ki oynayacaksın. İstek gelmediği zaman hani zorla oynamak istediğin zaman, zorla oynadığın zaman da güzel olmuyor. Yani işte istek de her zaman gelmiyor açıkçası Minecraft'ta. Hele ki şu anda Seven Days to Die'ye sardığım için. Böyle evimizin balkonuna gidelim. Size bu bölümlük, bu muhabbet bölümünde bir veda edeyim gün batımında uyumadan. Şöyle, evet, harika bir gün batımı. Şöyle yaparsak, evet, evimiz gün batıyor. Bak şurada ay doğuyor. Evet arkadaşlar, bu bölüm böyle olsun. Biraz muhabbet ettik. Tanıştık gibi olsun. Yeni izleyecek olanlar, daha sonra izleyecek olanlar, abonelerimizin dışında görüntüleyen arkadaşlar. Bu arada o arkadaşlara sesleniyorum. Abone olun. Abone olun, like atın. Bunlar çok şevk verici, gaza getirici ve insanı böyle isteklendiren şeyler. Şu anda gecenin mesela 2'si olmuş ve gece saat 2'de burada video çekiyorum ve bunu gerçekten şevkle, istekle yapıyorum. Bu like'lar, yorumlar ve aboneler tabii ki de bu şevki arttırıyor. Daha keyifli hale getiriyor. O yüzden abone olmayı, yorum yapmayı, bir de fikir verin lütfen. Aşağıda deyin ki abi şunu yap, abi bunu yap, işte kardeşim şunu yap. Git şunu, şunu kur. Bak o zaman daha çok şevke gelirim ve Minecraft çekerim. Bu Minecraft'ın dışında da çok fazla tabii ki de oyunlar gelecek burada. Şu aralar Seven Days'e sardık. Seven Days yüklüyoruz. Bakalım. Seven Days'te bir yerde kabak tadı verecektir. Bitecektir oyun. O zaman başka oyunlarda bulacağız.
Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bugünlük de bu kadar olsun. Bugünlük de bu Minecraft serimiz, videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bana fikir vermeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.